Gençler merhaba. Bu videomuzda dokuzuncu sınıf matematik dersi ikinci dönem ikinci yazılı hazırlığı yapacağız. on sorudan oluşan örnek bir yazılı hazırladım. Onları çözeceğim. Konuyu bilmiyorsanız açıklamaya konu anlatım videolarını bırakıyorum. Onları izlemenizi tavsiye ederim. Ayrıca abone olmanız bizim için gerçekten değerli. Abone olarak destek olursanız da çok sevinirim. Hadi başlayalım. İlk sorumuza başlayalım. Bize alfayı soruyor. İki tane iç içe üçgen var. Birincisi en dıştaki üçgen, ikincisi de şuradaki küçük üçgen olduğunu görüyoruz. Şimdi küçük üçgende iki tane köşenin açısını vermiş. O zaman üçüncüyü bulmak çok kolay. Neden? Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen. Burası doksan, burası yetmiş ise buraya kaldı yirmi. Şimdi şuradaki büyük üçgeni elime al-, ele alacağız. Şöyle yapalım. Bakın burada da bir büyük üçgen var. Değil mi? Burası yirmi derece, burası alfa ise burası da doksan ise alfaya ne kalıyor? Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksenden alfa eşittir. Buradan yetmiş olarak buluyoruz. Geldik diğer sorumuza. Burada da üçgenin dış açılarından gitmiş. Üçgenin dış açıları toplamı üç yüz altmış derecedir. O zaman şuradaki üç tane dış açıyı topluyorum ve üç yüz altmışa eşitliyorum. Yani alfa artı otuz artı alfa artı on artı alfa artı yirmi. Ne eşittir? üç yüz altmış derece. Buradan üç alfa artı otuz artı on kırk artı yirmi daha altmış derecedir. üç alfa artı altmış üç yüz altmış ise altmışı karşıya attım. üç alfa eşittir üç yüz. Alfa eşittir yüz derece olarak buluyorum. Geldim üçüncü soruma. A C eşittir B C diyor. Önce soruda bana bir bilgi verildiyse onları uyguluyorum. A C burasıdır. A C eşitmiş B C'ye. O zaman bunların köşeleri de eşittir. Yani burası yetmiş beş ise şu kısım da yetmiş beştir. E şuraya otuz vermiş. otuzu neyle toplarsam yetmiş olur? kırk beş. O zaman şu açı kırk beş derecedir. Evet bak artık ne yaptım? Bir tane de küçük üçgen buldum. Şurada. İki açısı verilen bir küçük üçgen buldum. O zaman onu şuraya alalım. Bir açısı yetmiş beş derece, bir açısı kırk beş derece ve bir açısı da alfa olan bir üçgen buldum. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen olduğuna göre yetmiş beş artı kırk beş artı alfa eşittir yüz seksen derece, değil mi? Buradan yüz yirmi artı alfa eşittir yüz seksen ise alfa eşittir altmış derece olarak bulurum. Geldim dördüncü soruma. A B C eşkenar üçgendir diyor. Eşkenar üçgense bu üç açı, şöyle yapalım. Üç kenar birbirine eşittir. Ayrıca açıları da eşittir. E buradan bütün köşelerin altmış derece olduğunu bulurum. Burası altmış derece. Şurayı sileyim. Şey olmasın, karışıklık olmasın. Hepsinin altmış derece olduğunu bulurum. Şuranın da tamamı altmış derece. Bakın buranın tamamı da altmış derecedir.
Şurası da altmış derecedir ama ayrı ayrı vermiş. Önce bulalım. Burası altmış derece, burası seksen ise şurası ne oluyor? Dışı yüz derece oluyor. Şimdi bakın şuradaki üçgene bakın, küçüğe. Öncelikle şu küçük üçgeni ele alıyorum. Bir köşesi yüz derece, bir köşesi altmış derece. O zaman diğer köşesi şurası kaç derecedir? Burası da üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen olacağından burası yirmi derecedir. Şimdi bakın şurada ben iki tanesini biliyorum, üçüncüyü bilmiyorum. Ve buranın tamamında kaç olduğunu biliyorum. altmış eşit olduğunu biliyorum. Yani on artı yirmi artı alfa eşittir altmışmış. Buradan otuz artı alfa eşittir altmış ise alfa eşittir otuz derecedir. Beşinci sorumuza bakıyoruz. Burada iki tane üçgen üzerinden ilerleyeceğiz aslında bakarsanız. Burada kenar uzunlukları soruluyor. Burası bir, burası üç, burayı vermemiş. Diyeyim ki ben buraya alfa. Şimdi hipotenüsün karesi üçmüş. Burada Pisagor teoremini uygulayacağız. Alfanın karesi artı birin karesi eşittir üçün karesine. Burada alfanın karesi artı birin karesi birdir, üçün karesi dokuzdur. biri karşıya attım. Alfanın karesi eşittir sekizdir. Alfayı karesinden kurtarmak için her iki tarafın kökünü alıyorum. Kareler gitti. Alfa eşittir. Kök içerisinde dört çarpı ikidir. dört dışarı iki olarak çıkar. iki kök ikidir. Yani şuranın iki kök ikiye eşit olduğunu buldum. Şimdi geldim şu üçgene, diğer üçgene. O diğer üçgende de bakın doksanın karşısı nedir? Hipotenüs ve orası altı kök ikiymiş. O zaman x kare artı şu kenar alıyorum şimdi. iki kök ikinin karesi eşittir neyeymiş? altı kök ikinin karesine. X kare iki kök ikinin karesi sekizdir. altı kök ikinin karesi altının karesi otuz altı, kök ikinin karesi iki. otuz altı çarpı ikiden yetmiş ikidir. sekizi karşıya attığımda x kare eşittir altmış dört bulurum. altmış dört neyin karesidir? sekizin karesidir. O zaman x eşittir buradan sekiz olarak buluruz. Şimdi bu soruya geldik. Şimdi burada da yine gördüğümüz gibi iki tane üçgen var. Birisi şuradaki küçük üçgen, birisi de şuradaki büyük üçgen. Şimdi üç, dört, beş özel üçgen. Şu köşe beş oldu. Şimdi bakın burada bir özel üçgen daha çıktı. beş, on iki, on üç. Özel üçgen x eşittir on üç. Bakın özel üçgenleri biliyordum. Ne kadar kolay yaptım. Ha, bilmiyorsam da ne uygulardım? Pisagor teoremi, teoremini uygulardım. Dik kenarların kareleri toplamı eşittir. E, dik kenarın karşısı yani hipotenüsün karesine. Şimdi burada geldik bir yamuk var. Öncelikle şuradan bir dik çizdim. Burası on beş ise burası da on beştir. Şurayı aynen taşıdım. Yani eşit miktarda çizdim. Burası yedi ise burası da yedidir. E buranın tamamı on beş olduğuna göre buraya ne kaldı? sekiz. Bak şimdi burada bir üçgen oluştu. sekiz, on beş, on yedi üçgeni. Yine bir özel üçgen.
Geldik sekizinci sorumuza. Burada ne var? Dikten dikilmiş. Bu bir. Burası doksan ise on ikinin karşısı otuzun karşısı altıdır. O zaman doksan, otuzsa şurası da altmış olur. Burası da otuz olur, değil mi? Tamam. Ee, otuzun karşısı altı ise altmışın karşısı bunun kök üç katıdır. altı kök üçtür. doksan otuz ise burası da altmıştır. Şimdi tam tersini yapıyorum. altmışın karşısı altı ise otuzun karşısı nedir? Değil mi? Şimdi otuzun karşısı x ise altmışın karşısı bunun kök üç katı. Yani x kök üçtür. X kök üç eşittir altıya eşitse her iki tarafı kök üçe bölelim. X eşittir altı bölü kök üçe. E, kökü paydada bırakmıyorduk. Burayı kök üç ile genişleteyim. altı kök üç bölü üç olarak bulduk. Sadeleştirdik. Buranın iki kök üçe eşit olduğunu gördük. E, geometride sadece gördüğünüz gibi formülleri bilmek, uygulayabilmek de yeterli değil. Aynı zamanda birçok köklü sayılar, üslü sayılar gibi konuya da matematik e, konusunda da hakim olmak gerekiyor. Şimdi çevre A B C demiş bana. A B C. Şimdi bakın burada ne var? Burada bir açıortay var. Bu birincisi. Ve burada bir diklik var. Değil mi? sekiz, on beş, on yedidir. Burayı iki eşit parçaya bölmüştür. Burası o zaman sekizdir. E, o zaman burada ne vardır? Bir ikiz kenarlık vardır. Dakiden. Diklik, ikizkenarlık olduğu için aynı zamanda diyorum burada bir ikizkenar üçgen vardır. on yedi, on yedi. O zaman şurası on altı, burası da on yedi, on yedi. Çevreyi soruyor. on yedi artı on yedi artı on altı. Buradan otuz dört artı on altı olduğunu gördük. Cevabımız ellidir. Çevre A B C elliye eşittir. Şimdi son sorumuzdayız. Ee, şimdi burada bir ikizkenar üçgen var. İkizkenar üçgenden ben bir dik çizersem tabanı iki eşit parçaya böler. Bakın burası iki, burası on dörttü. Tamamı on altıdır. O zaman sekiz sekiz böler. Burası sekizdir. E buraya ne kaldı? İki, ikisi burada olduğu için buraya altı kaldı. Çünkü bakın burası sekiz, burası sekiz olarak böldü. Şimdi burası yüz elli derece ise şuraya ne kaldı? otuz. E burada zaten doksan var. O zaman burası da altmıştır. Bakın her şey yerli yerine oturdu. Diyeyim ki otuzun karşısı x. otuzun karşısı x. A, x. X'i soruyor bana. Şöyle yapalım. Neresi x olsun? Şurası x olsun. Onu farklı renkte kırmızıyla yapalım. Heh. Şurası x olsun, tamam mı? Bana da burayı soruyor. A D uzunluğunu soruyor. Şimdi diyeyim ki e, otuzun karşısı A olsun. O zaman altmışın karşısı otuzun karşısındakinin kök üç katı olacak. Yani otuzun karşısı A ise A kök üç eşittir altıyadır. Aslında az önce şeyi bulmuştuk. Her tarafı kök üçe bölme durumumuzu. Nasıl yapıyorduk? altı kök üç bölü üç yapıyorduk. Sadeleştirelim, iki kök üç. Yani şurası iki kök üçmüş. Artık burayı buldum. otuzun karşısındaki iki kök üç ise doksanın karşısındaki otuzun karşısındaki iki katına eşittir. O zaman x eşittir dört kök üçedir. Hepinizin sınavında başarılar dilerim. Hoşça kalın.